Yeni paket gelmiş, bir onu açalım. Oğlum bu paket açma yeri nerede lan? Bu nasıl bir paket lan? üç tane paket varmış. Biz bana niye üç tane paket veriyorsunuz?
Oğlum ne iş lan?
Ne çıkıyor?
Adam bok göndermiş.
Oğlum adamın forması yok lan.
Oğlum ne iş lan?
Bir de şekilli gösteriyor ya. Mekanizmasına soktum.
Onun hala.
İki tane daha var. Onları da açalım. Yazıktır, günahtır. üç yıldız geldi lan gene. on yedi numara. Marcos Alonso geldi.
Her şey bitermiş zamanla.
Ya bunu hızlı geçiyorum. İkon mikon gelmez zaten bize.
Sen buralara nereden girdin?
Bir de haftanın takımı açayım kendi paramla. Bak geliyor. Haftanın takımından dört yıldız verdi ya.
Ay anasını satayım ya.
Tam oda kodunu söyle ya.
O da açmadım ki daha.
Ananı sikeyim böyle bir şey.
Bu paketleri koyan adama sesleniyorum buradan. Senin ananı...
Amına koyayım ya.
Yani yarın öbür gün. Bu maç odası yeri nerede lan? YEH MEDİA Furkan diyor lan.
Oğlum ne iş lan?
Yüksek sarmıyor oğlum, biliyor musun? Yüksek olunca benim kafa uç.
Enteresan bir konuşmalar oluyor beş on.
Evet, bugün ekiple birlikte Süper Lig'in en iyi transferlerinden bir kadro kurduk. Bugün bir Furkan var yanımda.
Niye oğlum?
Yani ilk önce bu dizilişten kurtulacağız. Bu diziliş şey gibi.
Yarram gibi.
Dur lan, Icardi'yi almayı unuttum.
Senin ta ananı avradını.
E bu arada Onana'yı aldığım için anama sövmüşsünüz. Forvet'e kimi koysak o zaman?
Evet,
Fred oynasın. Fred Kemer Ke Kemer Demirbay mı? Furkan'ın kadroya bakalım bir de. iki bin dokuz yüz kolektif güç var lan. Bu adamlar bizi soluksuz.
Ya Efe senin ben.
Ananın amına.
Yorumlarda yazmışlar. Furkan da Furkan, Furkan da Furkan. Furkan'ın
anasını sikeyim.
Oha. B V A mi oynuyorsun?
Amına kodumun piç.
Hocam neresi offside ya? Ya hakem ben senin Offside direği ananın amına.
ananın amına.
Hangi konsepti kuralım yazabilirsiniz. Daha çok yorum gelmiş olur.
Vay orospu çocuğu.
Ya şaka.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Video dışı altı altı bitti maç. Video içi bir gol olmuyor. Böyle vaziyetin içine sokar.
Icardi.
Amına koyacağım ya.
Bu maçta anasını avradına sövelim ki daha çok gol atsın.
Sen artık pes atmadığına göre
yarın bir gün kendiniz de parmak atırsınız
demişsiniz.
Bahtiyar
Bakan bu, bakan bu.
Aşkımı bir sır gibi.
Ya kaleci senin ben.
Ananın amına.
Diğer oyuncuları bir dahaki maçlarda alacağım.
Siktir git dedim amına.
Fred gidiyor. Fred. Oğlum niye donuyor?
Taş devrinden internet kullanıyor.
Neyse diğer fotoğrafa
İki defa komik olmayan espri yaptım.
Yapmış mı?
Lan ne yapıyorsunuz?
Dzeko.
Ananızı
Lan oğlum bu offside değil ki. Lan kendi adamından geliyor.
Götüm yanıyor.
Gene Dzeko'ya.
İki parmağım girdi.
Hakem seni tutuyor. İyisin tabii.
Amına koyduğumun çocuğu.
Harbi yapamayacağımız görevleri yazmayın. Hepinizin
belasını sikerim.
Zelinski. Yavşak Zelinski. Orospu çocuk.
Çocuğunun jantlara bak.
Harbi Prime kadrolarında bir dozu var. Kaçırmayın o dozu.
Yarrağımın kapalı.
Dzeko vurdu.
Hay ananın amına koyayım.
Bahia'yı hala kullanıyorsun. Harbi bak. Zevkinden şüphe etmeye başladım.
Başka kaleci mi var? O kadar bulamadık yani. Ne yapalım?
O adam bulamadık yani ne yap?
Wilfred.
Oğlum taşak mı geçiyor?
Zelinski. Terörist push. Zaha ile Zaha birbirine saldırıyor. Ne iş lan?
Oğlum ne iş lan?
Rafael Leao çık kafa topuna.
Hangi kafadan bahsettiğimi
Çık git lan. Amına
Kodumun piçi.
Girseniz araya, ne oluyor lan?
Atar diye.
Oha. Kırmızı hoca.
Taciz suç mu ya?
Sarı verdi, kel kafasına sok.
Soktum onu. Hala.
Güzel gitti herhalde. Fena değil, fena değil.
Yarram gibi.
Sen Ümraniye Spor musun? Düşüp çıkıyor.
Siktirecek bana kendini.
At oğlum.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun lan?
Gene mi penaltılara gidiyoruz? Dalga mı geçiyorsunuz canım?
Biz seninle ilk defa penaltılara gideceğiz.
Bak sen.
Paşama ya.
Mermiler temiz mi? Mesela yani. Dibin tutarsa bak telaşa, böyle zulme gülme dinamite.
Gene bana pas attı. Mal Sonra bakan bu geldi.
mısınız oğlum?
Bizi sikti gitti filan dersin.
Lan yolu vur. Ay ananın amına.
Ay ananın amına.
Dzeko'yu çıkarsak mı ya?
Vay orospu çocuğu.
Bir gol atın lan orospu çocukları. Kimse yok ki. Hepinizin anasının ölmüşünü.
İlk maç Furkan'ın. Amına koyuyorum. Harbi sana ne soktum ya.
Lan ana.
Oğlum Icardi nerede lan?
Zaniolo'yu kadrodan çıkarmayacağım. Seni bozar mı?
Bozmaz
En az bir dört yüz beş yüz bin G P harcadım.
Yapmış mıyım?
Furkan iki saattir diyor bana gelin.
Amına koyayım birer kara
Oğlum hiçbir diziliş bana uymuyor lan. Dinde kitap.
Kitapta bile yeri yok abi.
Beşiktaşlılar kendi oyuncularına sövmüş lan, ben de anlamadım.
Sen de bir sikimden anlamadın.
Bu Onana'yı ne yapacağım ben ya?
Ananın amına.
Bu kadroyla oynayalım ikinci maçı da. Zaten değişe değişe gidiyoruz. Şeye göre alıyorum oyuncuları.
Kimin keyfine göre.
Hazır versene, ne bekliyor?
Ana ana amını bekliyor.
Oğlum ne sesi geliyor lan, vurduruyor mu? Bugün Icardi'ye gol attırmak yok.
Bundan sonra cuma namazı var. Sike.
Belki haftadan itibaren G T A beş çekimleri falan da olacak. Ne çekimi diye sormayın. Icardi vurdu.
They gon' wanna see me fall. Stephen Curry, how I ball. Gosha garments and
Angelino Angelino'ya kaptırdı. Ben böyle oyunu.
Amına koyayım buna.
Orta. Oğlum niye donuyor? En son bir Turkcell yetkilisini kapatacağım o da.
Zaniolo lan neyi bekliyorsun? Ne bekliyorsun kardeş?
Ana ana amını bekliyor.
Yaptı adam amına koyayım ya.
Icardi.
Hay ananın amına.
Uzun zaman FIFA oynadım ya, P E S'e alışamadım.
Vay orospu çocuğu.
Oğlum bu Angelino'nun resmi niye yok lan? Resmin
bile yok. Kork.
Ha Kerem, o kadar zıplayabiliyor muydun lan madem?
Böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun?
Mert'e.
Ananı sikeyim böyle bir şey.
Bir düğün müğün yapıyorlar. Bak dışarıdan düğün sesi geliyor. Tokmağı oturtacak. Her gün düğün yapıyorlar ya.
Sardı biz agaya.
Oha hoca ooo.
Icardi niye topu almadan gidiyor lan?
Bana yorumlara yazar mısın?
Oğlum bir atak yapacaktı. Geldin.
Siktim beni
Dzeko. O- Aga bu nasıl bir faul?
Siz ipneler ne kadar...
Aga niye donuyorsun ya? Ne kadar çok
Sevdin sen bu bizim bir içeceğimizi.
arkadan girdi. Bu arada hakeme sormuşlar saçlarını hangi şampuan?
Yüzde yüz senden yakışıklıyım.
Şuraya baksana, bak bak bak. Bak bak. Fred.
Ananı sikeyim böyle bir şey.
Hoca. Yani harbi bak pozisyona ya. Bak.
Bakan gözlerini sik.
Dokundum ne kartı orospu evladı mısın sen? Yalnız Angelino yarrağıma daha çok beğendim.
Sen şimdi neredeyim? Çılgın gecelerdeyim. Uzun bir sefer.
Bir maç daha gelsene la.
Bu sefer fasulye
Öylesine oynamama.
Furkan o profil fotoğrafı ne lan? üç posta at. Bir dahaki konseptimiz ne olsun lan?
Bana yorumlara yazar mısın?
Joaquin senin ben anan.
Amına koyayım.
Koymadığımız oyuncuları yazarsınız. Bir arabada küfür edersin. Hayır lan. Hayır lan.
Icardi.
Ananı
Harbi çok sert giriyorsun lan sen.
Amına koyayım yavaş.
Benim bir değişiklik yapmam lazım. Birazdan oyuna Zebani Efe'yi sokacağım. Anlayan anladı, anlamayan anal yalasın.
Rebiş ne arıyor la orada?
Ananı arıyor.
Gol atamıyorum bari adamın anasını.
Geç kaleci, geç kaleci. Hay o kaleciyi geçmeye karar verdiğim gecenin gündüzünü.
Zaha, orta, Icardi. Lan yeter yeter.
Yeter yeter.
Bu arada tüm konseptleri beraber birleştirip çekeceğim bir video olacak. Ne zaman bilmiyorum.
Vay orospu çocuğu.
Verdi pasını. Mertens, offside bayrağını ananın amına.
Mariano'ya iki parmağım.
Oy! Adam yoruma yazmış. Kerem Demirbay Tadiç'ten daha mı iyi? Tadiç defansif orta saha mı?
Adam haklı ama.
Kerem Demirbay defansif orta saha mı oynuyor?
Amına koduğumun piç.
Icardi gol atamıyor lan.
Oğlum ne iş lan?
Furkan FIFA'cı olmuş lan.
Ananı bir sikerim seni.
Yeter amına. Muslera ile atak atacağım lan.
Siktirsin amına.
Donduğu yere bak. Icardi gol.
Allah belamı verdi.
Ben bu Livakovic'i
Sikerim ha.
Abdülkerim seni de kırmak istemiyorum ama yapacağın defansın amına.
Furkan telefonla konuşacakmış.
Bak sen paşama.
Joaquin senin de ayağını çıktığı yere var ya.
O ananın amına geri sokar.
Furkan bir gol daha gelecek senin şu takımları.
Elden geçirelim bu.
Furkan'ın internet gitmiş.
Vay orospu çocuğu.
Evet o zaman bugünlük bu kadar diyelim. Furkan'ın geleceği yok. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarda fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Linklerimiz de aşağıda. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.